Usta bir yardım etme sana zahmet.
Ya ben ne kadar ya ben ne yaptım ya? Ben gerçekten iyi değilim galiba ha. Eyvallah Hafsa.
E hayatım, siz de her şeye inanıyorsunuz ama yani. Birbirinizi gazlıyorsunuz. E bana da inanmıyordun hani?
İnanmamakta haklı.
Hayırdır Murat komiser?
Esra bu herif sana yalan söylüyor.
Ne oluyor sana ya? Ha? Ne ayaksın sen?
Kalk sen ben göstereyim sana ne ayağı.
Ya saçmalama ya. Ya ben seninle ne konuştum ayrıca? Ne yapacaksın? Bu, bu sakat haliyle adamı mı döveceksin akşam akşam?
Ne sakat ya, sakat falan değil bu herif. Bu herif seni aldattı, şimdi de sakatım deyip yalan söyleyip aldatmaya devam ediyor.
Esra. Bu herif manyak. Büyük ihtimalle de sana aşık. Bizi ayırmaya çalışıyor.
Senin gitarını ağzına sokarım akor basın.
Ya ne yapıyorsun ya? Bir dur ya. Ne yapıyorsun abi git.
Sana ispat edebilirim.
Ya hala konuşuyorsun oğlum bir sus sus sus. Hadi abi. Eyvallah.
Psikopat bu herif ya. Rahatsız ya.
Millet akıllı ya biz deliye hasret anasını satayım. Dur bandajın.
Psikopat herif ya, rahatsız.
Ne yapıyor bu ya? Sen bak gör ben ne yapıyorum.
Esra ne yapıyor bu? Psikopat öldürecek beni Esra. Esra vursana şunu.
Dur!
Es- Esra! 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 Esra!